Günde bir bardağı hafızayı çelik gibi yapıyor. Eskiden hafızanın zayıflamasının tamamen yaşlanmayla ilgili olduğu düşünülürken günümüzde yetersiz beslenmenin de hafızanın zayıflamasına neden olduğu bilinmektedir. Yediğiniz gıdalar ve yemedikleriniz beyin fonksiyonlarını etkileyerek konsantrasyonun ve hafızanın ilerleyen yaşa rağmen keskin kalmasını sağlayabilir. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hazırsanız videoya geçelim. Beyin sağlığını korumak için stresten uzak durmak, sevdiklerinizle vakit geçirmek en etkili yöntemlerin başında geliyor. Ancak işin beslenme tarafını da es geçmemek gerekiyor. Hafıza sorunları genellikle ileri yaşlarda görülse de her yaşta insanı etkileyecek bir şekilde ortaya çıkabilir. Yaşlılık belirtisi olan hafızanın zayıflaması yetersiz beslenme sonucunda da ortaya çıkabilmektedir. Flavonoid içeren meyveler, renk çeşitliliği olan sebzeler, esansiyel yağ asitleri olan balıklar hafızayı güçlendirici özelliklere sahiptirler. İster bir sınava hazırlanıyor olun, ister sadece hafızanızı geliştirmek isteyin, bitkiler beyin fonksiyonunuzu güçlendirebilir. İşte hafızanızı ve konsantrasyonunuzu arttırmak için günlük yaşamınızda size yardımcı olabilecek bitkiler. Ginkgo biloba. Ginkgo biloba, beyni besleyen kan damarlarının gelişmesini sağlayarak oksijenlenmesini ve beslenmesini kolaylaştırır. Bu bitkinin özü hafıza bozukluklarını tedavi etmek ve Alzheimer hastalığının ilerlemesini geciktirmek için kullanılır. Ginkgo biloba, hafıza kaybı ve konsantrasyon bozukluklarının tedavisi için kullanılmaktadır. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan kişiler üzerinde de bazı çalışmalar yapılmıştır. Ceviz. Yapılan birçok araştırmaya göre hafızayı ve algıyı iyileştiriyor, beyin sağlığı için olumlu etkiler yaratıyor. Adaçayı. Adaçayı özellikle sindirimi iyileştirmek ve enfeksiyonları tedavi etmek için kullanılır. Ancak hafıza üzerinde de faydaları vardır. Yapılan araştırmalar adaçayının hafıza becerilerini ve dikkati geliştirdiğini gösteriyor. Ayrıca özellikle yaşa bağlı bilişsel bozulma problemlerini önleyebileceği düşünülüyor. Yeşil çay. Yeşil çay lezzetli tadına ek olarak beyinde bilgi alışverişini de arttırır. Polifenol içeren yeşil çay öğrenmeyi geliştirir ve hafızayı uyarır.
Yeşil çayın beyin fonksiyonları üzerindeki etkisini değerlendirmek için yaş ortalaması 24 olan 12 sağlıklı kişi üzerinde bir çalışma yapılmıştır. Yeşil çay özütü içeren bir içecek içen grubun beyin fonksiyonlarının arttığı ve ayrıca yeşil çay özlerinin parietal ve ön lobları arasındaki bağlantıyı arttırdığı görülmüştür. Beynin bu bölgeleri bilgiyi geçici olarak depolama ve kullanma işlevine sahiptir. Kahve. Kahvesiz güne başlamayanlardan mısınız? Size iyi bir haberimiz var. Kahve beyin sağlığı için oldukça faydalı. Son zamanlarda Alzheimer ile ilgili yapılan araştırmalar kahvenin hafızayla derin bir ilişkisi olduğunu ortaya koymuştur. Burada yaş gibi bazı değişkenler kahvenin hafızaya olan etki derecesini değiştirebiliyor. Örneğin çocukluk döneminde tüketilen kahve beyin hücrelerindeki sayının azalmasına yol açarak olumsuz bir tabloya yol açarken yetişkinlik döneminde tüketilen kahve hafızanın gelişimi açısından olumlu sonuçlar yaratıyor. Bal kabağı. Turuncu besinler çoğunlukla karotenoidlerde turuncu pigment bulunan antioksidanlar nedeniyle hem kalp hem de beyin sağlığı için oldukça faydalıdır. Bal kabağı da bu besinlere en iyi örneklerden biri. Lif bakımından zengin, kalori bakımından ise düşük olan bal kabağı sofranızda hep bulunması gereken besinlerin başında geliyor. Altın kök. Kötü bir hafıza bazı durumlarda bir dikkat sorunuyla bağlantılıdır. Altın kök bitkisi uyanıklığı ve dolayısıyla öğrenmeyi ve hafızayı geliştirir. Yapılan araştırmalar bitkinin aşırı çalışan doktorlar, sınavlar sırasında öğrenciler ve stres ve yorgunluk durumundaki gönüllüler üzerindeki etkinliğini göstermiştir. Kontrol gruplarıyla karşılaştırıldığında altın kök tüketenlerin daha iyi konsantrasyon, akademik performans ve entelektüel çalışma kapasitesine sahip olduğu, ayrıca yorgunluklarının önemli ölçüde azaldığı görülmüştür. Ginseng. Ginseng de bilişsel beyin fonksiyonları ve konsantrasyon üzerinde yararlı etkileri olan bir bitkidir. Ginseng tüketiminin hiperaktiviteyi ve konsantrasyon problemlerini önleyebileceği bilinmektedir. Araştırmalar her gün 1 gram ginseng tüketiminin dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu belirtilerini önemli ölçüde azalttığını göstermektedir. Balık. Yağ oranı yüksek olan gıdalar genellikle belleği güçlendirmek için tavsiye edilmez. Ancak omega 3 yağ asitleri bilişsel fonksiyon üzerinde olumlu etkiye sahiptir. Haftada en az 2 kez özellikle omega 3 bakımından oldukça zengin olan ton, somon gibi yağlı deniz balıklarını tüketmek beyninizin ihtiyaç duyduğu omega 3 yağ asitlerini almanız için yeterli olacaktır. Bitter çikolata.
Yüksek kakao içeriğine sahip birkaç bitter karesi güçlü antioksidanlar içerir. Doğal uyarıcıları sayesinde odaklanma ve konsantrasyonu artırır. Yaban mersini, çilek, böğürtlen. Beyni serbest radikal hasarlardan korumada etkilidirler. Bellek artırıcı fitokimyasal olan antosiyaninden zengindirler. Avokado. En sağlıklı meyve olarak adlandırılan avokado, beyin sağlığı için yararlı olan tekli doymamış yağ asitleri ve E vitamini ile doludur. Kahvaltıda, salatalarda, hatta tatlıların içinde dahi tüketebileceğiniz avokado sayısız faydasının yanı sıra yüksek bir kaloriye sahiptir. Tüketirken miktarını iyi ayarlamanızda fayda var. Süt ve süt ürünleri. Mükemmel birer protein kaynağıdırlar. Vücuda yavaş ve sabit bir enerji kaynağı sağlayıp gün içinde hafızamızın ayakta kalmasına destek olurlar. Yumurta. Beyindeki hafıza bölümü için gerekli olan vitaminleri A, D, B12, B grubu barındırırlar. Tam tahıllar. Hafızayı korumak, konsantrasyon ve beyine kan akışını sağlamak için gereklidirler. Kuru yemiş ve tohumlar. Ruh halini pozitif yönde etkilerler. Kabak ve ay çekirdeği kognitif fonksiyonları artırırlar. Uykusuzluk ve hafif depresyon durumlarında rahatlamaya yardımcı olur. Brokoli ve kuşkonmaz. K vitamininin zengin kaynaklarıdır. Bilinçsel fonksiyonları ve beyin gücünü artırmada etkilidirler. Fıstık ezmesi. Beynin odaklanması ve dikkat için gerekli olan B6 vitamininden zengindirler. Güncel videolarımızı takip etmek için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.